Herkese selam.
Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yengen arkadaşlar için ben Tuana.
Ben Eflin.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün okula dönüş kırtasiye alışverişi yapıyoruz sizlerle beraber.
O zaman e, seçmeye
Buraya girelim.
Başlayalım mı? Bir
başlayalım mı?
Buraya girelim.
Defterle mi başlayalım?
defter, ben bunu istiyorum.
Eflin nerelerdesin?
Ben bunu istiyorum.
Eflin gel buraya gel.
Bu arada defterler neden defterler neden bu kadar pahalı olmuş?
Oraya da gireceğiz.
Bakın şu yirmi yedi buçuk lira.
E tabii kağıt, kağıtlara çok zam geldi Tuana.
Ama ben bunu çok beğendim. Bunu alacağım.
Eflin hadi gel katıl bize.
Geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Abla, abla geldim. <laughs>
Böyle.
<laughs> Hoş geldin, hadi gel.
Gel hadi.
Gel.
Gel bakalım. Sen de bir tane defter seç Eflin. Ablam bir tane defter seçti. Baksana şu çok tatlışmış. Benim çok hoşuma gitti. İçi nasıl bilmiyorum ama.
Ya. Ay çok güzel.
Kareli, çok güzelmiş o.
Hayır.
Yapısı da çok güzel.
Önde ne var? Çıkartmam var önünde ne var?
Hayır çıkartma değil ama çok tatlış değil mi?
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm önünde.
Gelin gezelim ya.
Ne kadarmış bu arada? on dört liraymış bu defterler arkadaşlar.
Kalem kutu alalım.
Kalem kutu, kalem kutu bakacağım. Ben de kalem.
<clears throat> Bunu mu beğendin?
Oha bu ne?
Ama bu çok güzelmiş gerçekten arkadaşlar.
Çok güzel.
Popitli kalem kutu. Bunu sevecek mutlaka birileri olur.
yüz on dokuz lira.
Bayılacak olanlar olur. Dediğim gibi bizim evde popit de fazla, kalem kutu da fazla.
Ay ben bakacağım bir şu güzel gibi. Bunu ama göremiyorum. Şöyle kolay hali. Bu çok güzel.
Mor renk mi?
Bu çok güzel. Ama
Eflin'cim gel bakalım sen de takıl bize.
Bir alacağım. Bir alacağım.
ama bakayım bence şu daha güzel. Ben bu rengi beğendim.
Tuana bu lacivert biraz ama
Lacivert güzel zaten aslında.
bana şey güzel geldi. Bana sorarsan şu bak. Şu mor.
Bu mu?
Hani çok...
Ay hayır, şu bile daha güzel.
Ha o evet o bak onun mavisi daha güzel. Evet. Daha parlament.
Bu çok düz ya. Ben bunu istiyorum.
<clears throat> Ciddi misin? Ben bunun rengini çok beğenmedim.
Ben onu beğendim.
Daha soluk geldi bana ama.
Bakayım bir dakika. Fiyatına.
Tamam, bir tane bunu alalım. İşe yarar.
Ay bakar mısın?
Fiyatı ne kadar? altmış beş lira bu arada.
Çok güzel.
Ciddi misin?
Çok beğendim. Bu arada şöyle içinde de, bunların içi o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bakar mısınız?
İçi güzelmiş arkadaşlar.
Hayatınızda gördüğünüz en güzel kalem kutu.
O zaman bu güzel. Bunu alıyoruz.
Burada işte böyle defterler var. Bu posta, pasta, poster, <laughs> notlar, şey, renklerdekiler de çok güzel.
Pasta post, pasta, pasta post.
En sevdiğim okul alışverişine inek. İnek alalım mı?
Ne yapacaksınız onu?
Bu mimarlık için değil mi?
Ha, on, e tabii onlar genelde mimarlıkta okuyanlar kullanıyor onları. Projelerinde falan kullanıyorlar.
Annem o küçücük küçücüklerle ya çok güzel. Küçücük küçücük her şey çok güzel.
Çarpım tablosu alacağım ben bir tane.
Gel.
Ablam çarpım tablomu kesti çünkü.
Ha evet Eflin bak şu yere düşen güzel. Renkli olan.
Ama yere düşen bak bu da var. Bu ikisi de var.
Bakayım. O da var ama yerdeki renkli ya.
Ama bence bu daha güzel. Bak tikler falan var. Bak ve bu böyle.
Bu bir tane mi? İçinde.
Sanırım.
Bir tane mi?
Hayır bir tane değil sanırım.
Yere düşeni de kaldıralım tatlım.
Evet bir tane değil bak.
Ha.
Bakayım.
Yere düşeni de kaldıralım anneciğim.
Ama o bir sürü ya.
Yok, onun içinden bir tane verirler bize zaten.
Olsun. Aynen.
He.
Tamam, yere düşeni kaldırır mısın tatlım? Koy onu az.
Ben de onun hepsini alıp eve götüreceğim.
Yok yok, bir tane alacağız ondan. Onu sepete koy. E, kasada şey yaparız.
Kaç liraymış bu?
Üzerine baktım ben, fiyatını koparmışlar Eflin, göremedim. Sen gördün mü?
Aynen şurada.
Evet, o kopmuş fiyatı. Oo Tuana.
Ben abiye sorup geleyim mi?
Ay bir şey diyeyim mi? Ben bunu kendime alacağım.
Yok, sorup gelmene gerek yok. Kasada öğreniriz.
Sorsam olmaz.
Bir şey diyeyim mi?
Koyar mısın tatlım?
Ben bunu, ben bunu kendime alacağım. Ne yapacağım buna biliyor musunuz?
Tamam. Ay çok güzelmiş tavşanlı tavşanlı.
Çizim. Çizim defteri. Ama çok güzel bakın.
Evet, çok hoşmuş arkadaşlar. Da çok tatlış bir şey.
Ama bunun bir dakika. Hani Eflin çekil bir şunu bir tut.
Ama ben de bir şeyler yapacağım.
Bir tut.
O da tavşanlı.
Kareli olanı alacağım.
Kareli.
Kareli olan çünkü çizim için daha rahat olacak.
Eflin şu flamingolu defter de güzelmiş değil mi?
Flamingo mu?
Hı hı. Nasıl, sert yaprak mı?
Ben de bunu alacağım.
Sert kapak işte bunların.
Sert kapak.
Bence o da kedilisini alsın.
Bunun kocaması da tatlıymış.
Kedilisi de vardı. Bir dakika. Kedilisi neredeydi?
Hı.
Bakayım.
Baksana.
Ha, bu da çok tatlışmış.
Evet bu.
Gel.
Evet. Hadi gelin devam edelim bakalım.
Şimdi nere?
Abla
Bu arada
Nereye?
ben bunu taşıyamıyorum.
bu arada bu kırtasiyede her şey var arkadaşlar.
Ver.
Evet.
İnsan almayacağı şeyleri bile hoşuna tabii bu, bu bölümden çıkarıyoruz artık, çıkıyoruz.
Test kitapları.
Malum <laughs> sekizinci sınıf L G S'de çok test kitabıyla uğraştık.
Aa ben şunu bir gelin. Gelin.
Test kitabı alışverişi epey bir yapmıştık L G S döneminde.
Ve şu an ablamın dolapında, dolap hesabında satıyorlar.
Evet, şu anda kullanmadıklarımızı, video için aldıklarımızı e, Tuana Zeybek Official Dolap hesabında
L G S.
Bir şey diyeceğim.
satıyoruz arkadaşlar.
Burada ne vardı önceden biliyor musunuz?
Dolap hesabı ablamın boyama
Boyama böyle tahtalar vardı.
Evet.
tahtası mı?
Ve ben almıştım, boyamıştım. Çok güzeldi. Ama artık sanırım yok.
Onlar kalkmış sanırım değil mi? Ahşap olanlar.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
İngilizce şey ne olacak?
Maket ev. Onu bu hafta yapacaksın ödevini.
Evet.
Aa evet, onun için malzeme alalım. Aa.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözüne... Eflin şu hırkanı giysen üzerine diyorum.
Hayır.
Soğuk gerçekten. Hırkanı giymelisin. Hadi kızlar devam edelim.
Bir şey diyeceğim anne, maketem için malzeme almamız lazım. Doğru söylüyor.
Evde sert karton var. O sert kartonlarla maket ev yapılır.
Ama sen korkanlar emin misin?
Ay işte şunlardan var evde bak. Bak bak şu renkliler var ya.
Tamam. Ha bundan mı?
on iki renk. Hayır burada bak şuraya. Bak bundan var evde.
Anne onları kesemeyiz.
Ama maket ev onlarla yapılıyor ama.
Aynen onlar çok küçük ama çok küçük onlar.
Nasıl küçük?
Bayağı küçüldü onlar.
Yumuşaklarla maket ev yapamazsın ki.
Biz onlarla biz onları kullanmayı denedik, çok şeydi.
Evet onlarla maketem olmuyor yani.
Şimdi makas bakalım mı? Hadi makasla seçelim.
Makas ama var yok evde.
Ya var ama şey e, hediye ederiz makası. Öyle olabilir.
Oh.
Net bu yani. Bak bak.
Bakayım sen hangisini seçtin? Eflin de pembe. Çok güzelmiş.
Anne yalnız cidden bizim onun için birazcık malzeme.
Ya da ben başka bir şey seçeceğim makas olarak.
Gel bak Eflin gel.
Makas olarak hmm,
Winx'li.
Wings.
Evet, Winx'li arkadaşlar. Winx'li seçtik. Hadi bakalım. Nerede Tuana? Tuana'nın sepetine koyuyoruz.
Ve bunun koruması var.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, biz
Oo evet, o çok iyiymiş Eflin. on yedi buçuk T L'ymiş.
Koşarken gözüne girmez.
Aynen. Bu ne? Simli yapıştır.
biz ne yapacağız şey?
Bir ara ne slime yapıyorduk ya. Ne slime yapıyorduk.
Evet ya çok yapıyorduk.
Evde hala slime şeyleri var, tutkalları var aslında.
Ee, anne, Eflin şeyi için bir şeyler lazım cidden bize.
Efendim. Ama evde bakalım evde neyimiz var?
Kız annemcim evde olmayan dediğin senin.
Evde olmayanı alalım bence. Yani çünkü evde de bizim çok malzeme var. O maket yapıl, hani maket için ne eksikse onu alalım. Bugün akşam bakın.
Ama bir de şey, onların odalarını
Oho şey peligom alalım bir.
Yapıştırıcı yok değil mi?
malzemelerine kadar yapmak lazım.
Peki Tuana peligon mu yapıştırıyor şeyi?
Benim aklım şeyde, ben mesela
Kartonları.
Silikon
Kartonları silikon
atıyorum
alacağız.
yapıştırıyor tabii.
abla, ben benim aklım şeyde mesela yatağı nasıl yapacağız? Evadan yapar mıyız yatağı?
Bir gelsene, gel bir gel.
Dolabı.
Evalar var evde.
Onları
Öbür tarafa geçelim
Evadan olur mu diyorum
işte böyle
istersen.
ben zaten.
bunlardan mı alsak?
Bundan da var evde. Renkli çubuklar.
Hayır, onda yok.
Var.
Bitti.
Ondan yok.
Hepsi mi bitti?
Evet, hilede denedik ya geçen de.
Ama ben e, yeni bulmuştum şeyde, dolabın içinde.
Neyse anne tamam,
Hayır.
Sürgülü dolapta.
seni mi kıracağız? Tamam Eflin boş ver tamam.
Hayır, sürgülü dolap.
Bulamayınca, bulamayınca annemi göndereceğiz almaya. Gel.
Hadi gel bakalım.
Okeyim.
Tamam. Yan tarafa geçiyoruz.
Gerisi.
Görüşürüz.
Anne cidden yalnız.
Bir tane bundan alabilir miyim?
Tabii ki de ne kadarmış? on liraymış arkadaşlar.
Eflin şu an şeyden çıktı. Ee, o şu an ev
Burada sepetimiz. Evet.
evi biz cidden o.
Şimdi bakıyoruz. Başka neler var?
Anne biz o evi neyle yapacağız ki? Burada hiçbir şey yok.
Bu arada ah, şunlar ne kadar dışından güzel görünüyor. Geçenlerde posta. Eflin şu ne? Bunlar ne Eflin?
Bakın.
Bunlar ne, çok merak ettim. Sence?
Kalem.
Kalem. <laughs> Ojeden kalem yapmışlar. Highlighter kalem yapmışlar değil mi?
Bak baksana şu renklerine bak.
Ben bunu.
Çok güzel. Stabilo'nun.
Çok güzel. Bayağı güzel.
Evet, Stabilo bayağı fiyat arttırdı ama.
on yedi oldu.
Ne kadar şu an?
on yedi.
on yedi lira Stabilo'lar. Her rengi var. Gel şu bak. Shiny'dir mı nedir?
Anne ben silgiyle kalem tıraş seçtim.
Alman. O on üç buçuk.
Yani anne onun yerine sabır almak normal.
Ne seçtin anneciğim? Silgiyi görmedim.
Silgiyle kalem.
Göster bize ama seçtiğini. Arkadaşlar da görsün. Biz de görelim.
Haber.
Faber-Castell. Değişmez silgimiz. Eflin'in olmazsa olmazı. Olmazsa olmaz silgisi.
Hmm.
Notluk alacağım.
Evet.
Ve bir tane stabilo.
Evet, stabilolar burada.
Stabilo çünkü testlerimi kontrol edeceğim. Matematik kaldı bu arada sadece ödevim.
Ödevlerinden matematik kaldı.
Ama matematik on, on sekiz sayfa.
Diğer Eflin bu akşam başlayalım. <laughs> Başlamazsak bitiremeyeceğiz o matematiği biz.
Bu.
Ben bulamadım ama silikonu onu isteriz. Silikon tabancası için.
Silikon tabancası. Silikon tamam, onu isteyelim anneciğim.
Ee, var.
Silikon tabancamız var.
Hayır, silikon alacağız tabancaya.
Gelin, gelin bir bakayım. Şu şeye yine gidelim mi hani şu... E...
Aa, baksanıza kızlar. Artık bunların şeyleri gelmiş. Silgili gibi.
Ama şundan bizde var.
Plastikleri. Ben ondan bizde görmedim ama var mıydı?
Sandıkta.
He, şunu biliyorum ama şundan var.
Evet, tamam.
Ondan var. Aynen.
Bundan da var, bundan da var, bundan da var, bundan da var.
Haydi gidelim. Tuana sen uç ihtiyacın vardı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar.
E alsana gel. Ben bak hatırlamasam hiç hatırlamayacaksın. Ucu kalmamıştı arkadaşlar Tuana'nın.
Eflin hangisinden almıştınız?
Eflin sana hangisini almıştık biz? Geçen de.
Göstereyim mi? Uçlar nerede?
Burada.
Hmm.
Sana hangisiydi? Şöyle kalın bir şeydi değil mi Eflin?
Burada yok ki.
Vardı. Şu kalın mıydı?
Şu muydu ya? Şunlardan mıydı?
Evet, onlardan da.
Mikroydu değil mi?
Ama simli değildi.
Simliydi, pembe simliydi.
Hayır, pembe simli değildi.
Bak şu Magnum değil değil mi?
Pembe simsiz.
Onlardan.
Bu muydu o zaman?
Hayır değildi. Simsiz.
Mikroydu Eflin'inkiler.
Bu mu? Hayır, Magnum bak.
Senin mikroydu Eflin.
Yo Eflin'cim mikro bu arkadaşlar, pembesiydi bunun.
Hayır.
Eve gidince kanıtlayacağım.
Tamam, sen hangisini alıyorsun?
Saydam değildi.
Ee, ben Faber alacağım. Her zaman daha.
Anne bunu alabilir miyim?
Faber mi alıyorsun? Şunlar neden böyle uygun?
Çünkü onun içinde yirmi tane var.
Tuana?
Bunun içinde yüz yirmi tane var.
Anne bunu alabilir miyim?
Ciddi mi? Sen nerede yüz yirmi?
Bunu alabilir miyim?
Eflin <laughs> alabilirsiniz bakalım. Evet.
Ee, anne şu şeye bir tekrar gidelim mi?
Gidelim. Hadi bakalım Eflin gel. Burada şunlar da çok tatlışmış arkadaşlar. Nereye geçeceğiz sonra?
Hı. Eflin şimdi maket ev için buradan bir ihtiyacımız var mı? Siz şimdi maket evin bir amacı olması lazım. Mesela işte ne öğrendiniz de siz maket ev yapacaksınız?
Hayır, maket evin içinde odalar yapacaklarmış. İçine bir şey koymayacaklar.
Eş, odalar ve eşyalar değil.
Sadece odaları.
Ama nasıl odanın içine bir şey koymayacak? Kesin istemiştir ki öğretmen.
Bence var ya, maket evi nasıl olacak biliyor musun?
Evet.
Üstü açık. Böyle dikdörtgenin, dikdörtgenden duvarlar yapacaksın.
Hayır işte bedroom, bedroom, bedroom.
Bir kartonun üzerine, sert kartonun üzerine. İşte bedroom, işte yatak odası, oturma odası, mutfak ve şey olacak Tuana.
Ay, şey, işte onlar ama eşyaları olmuş.
İşte sert kartonun üzerine kartonlardan duvar öreceksin. Hani anladın mı? Kuş bakışı bakıyor gibi. Havadan bakıyor gibi.
Anne.
Normal bir ev yapmayacaksın yani.
Anne, anne.
Sert kartonun üzerine yapacaksın.
Anne ama.
Evet.
Bak eşyaların da olması lazım.
Gelin bakayım.
E tamam, eşyalar da olacak da.
Ben eşyaları işte neyle yapacağız anne?
Biz onu soruyoruz.
Ya eşyaları da çizeceksin. Eflin, karton olmadığına emin misiniz evde?
Eminim. Minicik şeyler var. Şöyle şöyle neyime yarayacak?
Yok, bu sert kartondan, bu aynanın yan tarafında yok muydu sizin?
Anne işte ben de onlardan bahsediyorum.
Ben onu okula proje yapıp götürdüm.
Ben onu popit yapmaya çalıştım.
Hepsine. Sen sadece renk seçtin içinden. İki renk mi ne götürdün diye hatırlıyorum.
Anne ben onunla popit yapmaya çalıştım.
Hayır, pop için ayrı renk almıştık. Biz kırmızı almıştık.
Hayır anne almamıştık.
Kırmızıyı almadık. Kırmızı evde vardı. Anneciğim bak.
Şimdi bak, tamam bunun üzerine, tamam bak.
Bu kadar çok eğer iddia ediyorsan eve gidelim.
Bunun, bunun üzerine ne yapacaksınız? O yumuşak kartonlarla duvar yapamazsın söyleyeyim. Onlarla duvar falan olmaz Tuana.
Buna duvar olur.
Ya sert karton. Bu işte ev olacak. Evin üzerine bunlar maket olarak duvar yapıştıracaklar. Burası işte oturma odası, burası mutfak. Öyle şeyler olacak.
Benim bir dakika ya. Benim...
Hayır.
Ama benim zaten projem var. Yıl sonuna kadar hazırlamam gereken. Ben onu hazırlayacağım bu tatilde.
Ya.
Senin projen ne?
Coğrafya projesi.
Hmm.
Ablam o
Ama böyle hani artık benim coğrafyam o kadar kötü ki. <laughs> O kadar böyle güzel şaşalı bir şey yapıp öğretmeni birazcık gözüne kandırmam lazım. İnşallah Selim Hoca videoyu izlemez.
Hadi bakalım Eflin'cim.
Ben ne yapsam?
Geliyoruz, gidiyoruz.
E, anne proje olarak ne yapsam?
Onu bilmiyorum anneciğim. Sen tasarla, ben bilemeyeceğim.
Şimdi bizim anne birazcık bana ne yapıyorsun?
ne yapıyorsun?
Bu şey karton mu? Ha, anne bu mukavvalar bu mukavvalar nasıl? İşte bana bu lazım.
Proje için mi?
Aynen. Benim öyle güzel şaşalı bir proje yapmam lazım ki. Gel bakayım.
Sen eve böyle bunun üzerine mi yapacaksın Eflin?
Evet.
Ben bunun üzerine projemi yapacağım, tamam mı? Ee, projemi ne, ne üzerine yapayım? Akarsular falan üzerine mi yapsam acaba?
Yani.
Yanardağ.
Sana bırakıyorum, bilmiyorum ki.
Yanardağ.
Anne şunlar. Ah.
Bak bence evde bizim ne renk yok diye bakın. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bak evde olmayanı alın. Evde eve kağıtlar var.
Bunlar evde yok ki.
Var. Dolapta hepsi.
Ama bu Eva değil. Eva değil bu.
Tamam biliyorum, simli kağıt. Evet bunlar, bunlar bizim var.
Anne şimdi kıt yok. Hayır yok.
Sürgülü dolapta var. Çıkarayım size.
Yok yok.
Ha tam dur, Eva vardı.
Var. Var tabii, sürgülü dolapta var bunlar.
Anne abla Eva var şimdi. Mi var? Tövbe estağfurullah çocuğum.
Bir dakika, bu neymiş? Ha bu şey çok ince kat. Şimdi o zaman benim bunu kaplayacak bir e, renge ihtiyacım var.
E niye renkli almıyorsun o zaman?
Anne renkli yok bu kadar büyüklerde zaten.
Var. Bak işte şunlar da büyük.
Bak şunlara bak şunlara.
Beyaz al madem. Beyaz al.
Hangi beyaz?
Şunlara bak.
İşte o beyaz da büyük, aynı
Abla şuna
Bunlar
boyutun.
bakar mısın?
kağıt.
Kağıt değil ya. Aynı karton.
Abla şuna bak o zaman bir.
Aynı kalınlıkta Tuana, görmüyor musun? Bak.
Annem değil diyorum, anlamıyor musun?
Tuanacığım aynı boy, beyazı bak onun o. Yumuşak kağıt mı onlar?
Bu ne ya?
Çıkarmana gerek yok da.
Ben perşembe günü okula gitmeyeceğim.
Değişik bu.
Evet.
Ben perşembe günü okula gitmeyeceğim.
Düzgün değil. Ne kadar sıkıntılı bir iş bu ya.
Onlar büyük bak. Büyük renkli boy. Onlar renklisi onun.
En iyisi siyah yapmak abi. Tamam, şimdi ne yapacağımı düşünmeliyim.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağım?
Perşembe günü okula gitmeyeceğim. Bu şekilde İngilizce dersine de girmeyeceğim.
Çekil bakayım. Olmaz öyle bir şey. Tamam, bunu alayım.
üç artı dört, dört artı bir, beş.
Ay şunlar da çok tatlışmış.
Dur, ilerle, ilerle. Az. otuz gram on iki buçuk lira, yirmi gramı da on iki buçuk lira. O zaman otuz gramını alayım.
Ama birisi, ikisi farklı değil mi? İkisinin e, özelliği aynı mı?
Aa, aynı anne.
Biri uhu gibi, birisi ne bileyim daha farklı geldi bana onun.
Bir dakika şuna bakacağım. Gıpta'nın kimi daha iyidir acaba?
O kaç gram?
Bu da kaç gram?
O kaç gram? doksan gram.
doksan. doksan gramı yirmi lira. Bu daha iyi mi o zaman?
yirmi beş lira. Ha, yirmi lira.
yirmi lira. Bu daha iyi mi? Daha mantıklı.
Şu, şu kaç gram? Diğer büyük.
Bu mu?
Poligon. Poligon.
yirmi beş. Bu mu?
Evet, otuz gram.
otuz gram.
E tabii doksan gram almak daha mantıklı. Ama o işini görecek bir şey mi?
Görecek.
Yapıştırıcı mı?
Görecek.
Onu alıyoruz o zaman.
Tamam. Bu.
Bunları alıyoruz o zaman değil mi?
Evet.
Yeterli değil mi? Kasaya gidelim o zaman. Eflin üşüdü bu arada arkadaşlar.
Hayır, üşümedim.
En <laughs> üşüdü.
Annem zorladı.
Üşüdü. Evet, bunları aldık. Arkadaşlar bunlar, bunlar.
Arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Biraz da kalabalıklaştı. Artık kasayı size çekemeyeceğiz. Daha sonra görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hadi kasaya kızlar. Arkadaşlar epey bir bak neyle son dakika ne koydun yine Eflin?
Yapma Eflin artık.
Ne koydun sen?
Baba şu Eflin'i al götür bir yere.
Merhaba. Merhaba.
Lütfen artık benim kafam
Evet. Baba Bank, Baba Bank geldi bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Bitti mi alışveriş? Geldik.